Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı sizler için yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Halil İbrahim Ceyhan ve güzeller güzel oyuncumuz Sıla Türkoğlu'nun Emanet dizisinin yeni bölüm çekimleri sırasında paylaştığı özel görüntülerinden, özel karelerinden hazırladığım en güzel videoları, en güzel paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerden, en özel paylaşımlardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.